Herkese merhaba. Ben Öznur Dursun. Bünyan Akmescit Şehit Jandarma Onbaşı Abdi Altemel Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Sizlerle İngilizce Türkçe çeviri teknikleri çalışacağız. Öncelikle çeviri soruları adayların en çok puan topladığı bölümlerden birisidir. Bunu söylemek istiyorum. Çeviri sorularında kelime bilgisi çok önemli değildir. Çünkü soruda verilen tüm cümlelerin çevrilmiş halleri seçeneklerde de zaten verilmektedir. Çeviri sorularında kelime sıkıntısı genellikle sıfat ve zarflarda olmaktadır. Sıfatlar ve zarflar göreceli kavramlar olduğu için çevirmen tarafından farklı yorumlanabilir. Fakat başka bir dile çevrilen cümlede değiştirilemeyecek veya yorumlanamayacak olan iki öğe vardır. Bunlardan birisi fiil, diğeri öznedir. Kesinlikle yorum katılamaz. Birebir sorudaki özne ve fiil cevapta da aynı şekilde çevrilmiş olmak zorundadır. Bundan dolayı çeviri sorularını çözerken verilen cümlenin ana fiilini ve öznesini tespit etmek ve seçeneklerde karşılığını aramak en doğru yöntemdir. Fakat söylemem gerekir ki basit cümle analizi yapabilmek burada asıl olan. Yani çeviride biz cümlenin öğelerini bilmezsek çeviri yapmamız da zorlaşacaktır. Cümlenin öğelerini bilebilmemiz için, yani özneyi, fiili, nesneyi ayırt edebilmemiz için bizim en aşağı orta düzey, yani intermediate seviyede olmamız lazım. Yani minimum intermediate olacağız ve bunun üzerinde olacağız tabii ki. Bu durumda ancak basit cümle analizi yapabiliyoruz. Öncelikle tabii ki bu önemli çeviri yaparken. Önerilen çözüm yöntemleri kısaca şunlardır. 1. Hedef cümlenin özne ve fiilini bularak eşleştirme yapmak. Yani neyle eşleştireceğiz? Aşağıdaki cevaplardan hemen özne ile fiili altını çizeceğiz. Yani sorudaki neyse cevapta da aynısı olacak çünkü. 2. Hedef cümlede verilen sıfat, zarf, bağlaç ve miktar ifadelerinin karşılıklarını aramak. Bu da bir seçenektir. Bildiğiniz o verilen İngilizce cümle içerisinde bildiğiniz sıfat, zarf ya da bağlaç, miktar ifadeleri var ise hemen cevapta da onu bulup altını çizmek önemli. Hedef cümlede keskin bir ifade kullanılmış ise bazen sadece bu yapıya bakarak muhtemel seçenekle işe başlayabiliriz. Zıtlık bağlaçları kullanılmış ise en son kullanılan fiilin Türkçe cümlenin yüklemi olması gerekir.
To be fiili yani am is are dır dir olarak, was were idi olarak, have has been mıştır olarak çevrilir. Yani sorudaki fiilimiz to be fiilinden herhangi birisi ise bu am is are olabilir, was were olabilir, have has been olabilir. Bunlardan herhangi birisi ise bakın geniş zaman olduğu için am is are'da dır dir olarak aşağıda arayacağız. Was were varsa cevaplarda idi olarak arayacağız çünkü geçmiş zamandır. Have has been ise mıştır yani hala etkisinin devam ediyor olduğunu anlayıp cevaplarda o şekilde arayacağız. Bu fiilleri hemen seçeneklerde arayıp bulunuz. Bu sayede birçok seçenekte zaten elenecektir. Modal fiiller can, could, may, might gibi yardımcı fiiller var ise seçeneklerde bu modalları arayınız. Yine bu sayede birçok seçenek eleyeceğiz. Çünkü can, could, may, might, should bunların hepsi modal'dır. Yani yardımcı fiildir. Yine biz cümlenin özne fiilini bulurken fiilin ana fiil mi, yardımcı fiil artı fiil mi, bunlar hangileri bunu da ayırt ediyor olabilmemiz lazım. Seviye bu yüzden önemli. Yani bir cümleyi öğelerine rahatça ayırabiliyorsak zaten cevapta da birçok seçeneği elemiş oluyoruz. Modal fiil varsa bu da bizim için bir ipucudur. Cevap ararken can, could, may, might gibi modallar var ise hemen seçenekte de bunları arayabiliriz. Son olarak aktif pasif yani etken edilgen yapıları fiil içerisinde verilmiş ise seçeneklerde mutlaka bu yapılara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü cümle aktif yani etken, etken ne demek? Cümlenin fiilini yapan kişinin cümlenin yine öznesi olması demek, etken olduğu anlamına geliyor. Edilgen yapı ise bir şeyi yaptırmak ya da yapılmak anlamı vardır. O yüzden burada cevaplarda bunları arayıp bulmamız da çok önemlidir. Bu şekilde de birçok seçeneği yine eleyeceğiz. Kurallarımız bu şekilde, ipuçlarımız bu şekilde. Bir iki tane dilerseniz geçmiş yıllarda çıkan soruları bir analiz edelim. Mesela 2018 YDS sorusu var karşımızda. More than 100 different studies have shown that there really is a significant relation between happiness and physical health diye bir İngilizce cümlemiz var. Şimdi bu cümlenin aşağıda biz Türkçesini arayacağız çeviri teknikleriyle. Şimdi bakalım cümlenin ne yapacaktık? Önce fiilini bulacaktık. Eğer biz orta seviyede isek, en az orta seviyede isek biz bu cümlenin fiilini bu şekilde buluyoruz.
Fiilden önce biliyorsunuz subject, verb, object uyumu vardır cümle sıralamasında. Öğelerin sırası İngilizce'de asla ve asla değişmez. Fiili bulmuşsam fiilden önce ne var ne yoksa öznedir. Yani bizim cümlemizdeki öznemiz more than 100 different studies. Bakın alt tarafa hiç bakmıyorum bile. Öncelikle fiilimi buldum. Daha sonra öznemi buldum. Hemen aşağıda have shown that gösterir. Bakın hala etkisi devam ettiği için passive voice kullanılmış burada. Cevaplarda biz gösterir ya da göstermiştir fiili olan cümleleri arayacağız. Bakalım bulunabilir diyor. Ne yaptım bunu? Eledim. Ortaya konmuştur diyor. Fiilim ortaya koymak mı? Hayır, göstermek fiili. Ortaya konmuştur demiş. Bakın bunu eledim. Sırf fiilden. Bunu eledim. Çalışma yapılmıştır diyor. Çalışma yapılmıştır değil yine cümlemin fiili. O yüzden bunu da eledim. Bakın göstermiştir. Gördüğünüz gibi cümlemin fiilini direkt buldum. E'ye de bakalım. Bir ilişki olabilir diyor burada. Yine fiilimizle eşleşmedi ve bu seçeneği de eledik. Gördüğünüz üzere sadece fiilden bile biz doğru cevabı bulmuş olduk. Sırf fiili bulduğumuz için. Hemen cümlemize bakalım. 100'den fazla farklı çalışma. Bakın more than 100 different studies. Önce öznemiz. 100'den fazla farklı çalışma. Özne en başta gelecek. Fiil de en sonda gelecek Türkçe'ye çevirirken. Tabii ki sözcük dizimimiz farklı değil mi? Türkçe'de özne en başta, fiil en sonda olur. Fakat İngilizce'de bu yapıda gördüğünüz gibi ilk önce özne, daha sonra fiil gelmektedir. Biz bunu Türkçe seçeneklerde ararken önce özneyi ve en sonda fiili arayacağız. Gördüğünüz üzere cevabımız Denizli. Sadece özne ve fiilden bile biz seçeneğimizi, doğru seçeneğimizi bulmuş olduk. Bir soruya daha bakalım. 2019 YDS sorusu bu da. Dolly, the first mammal cloned from the DNA of an adult animal, was regarded as a monumental scientific breakthrough when her birth was announced in early 1997. Bakınız burada da Hemen öznemizin ve fiilimizin altını çizelim. Öncelik bizim için fiil bulmaktı. Cümlemizin ana fiili was regarded. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar, önce şunu belirteyim. To be artı verb 3 olunca biz bu cümlenin pasif yani edilgen cümle olduğunu anlıyoruz öncelikle, değil mi? Edilgen. O zaman seçeneklerde biz yine passive voice aramamız gerekiyor. Fiili bulduktan sonra fiilden önce ne var ne yoksa özne diyoruz, değil mi? O zaman öznemiz, bakınız, fiilden önce ne var ne yoksa öznedir. Dolly, virgül ve fiile kadar iki virgül arasında bir açıklama var. Bu özne ile ilgili ekstra bir bilgi. Aslında öznemiz Dolly. Öznemiz Dolly. Hangi Dolly? The first mammal cloned from the DNA of an adult animal. Yetişkin bir hayvanın DNA'sından klonlanan ilk memeli olan Dolly. Gördüğünüz gibi iki virgül arasında öznemizi açıklamış, kim olduğunu açıklamış. Bu ekstra bir bilgidir. Hemen cevaplarımızdan fiil ve özne ile ilgili hemen kelimelerimizi bulalım ve altını çizelim. Bizim fiilimiz neydi? Was regarded. Yani kabul edildi. Bakın, edilgen çatı bu. Kabul edildi. Regard kabul etmek biliyorsunuz. Ama başına to be fiili gelince edilgen oluyor. Edildi anlamı var. Bakalım seçeneklerimize. Kabul edildi A, elemiyoruz. Burada yetişkin bir hayvan DNA'sından klonan bir memelidir diyor. Dırdır. Bunu eledik. Kabul edildi olacaktı fiilimiz. O yüzden B'yi eledim. Başında duruyor, duyuruldu. Duyuruldu mu fiilimiz? Hayır. Kabul edildi fiilini arayacağız. Bakın, D seçeneğinde yine kabul edildi. E seçeneğinde yine kabul edildi. Gördüğünüz gibi sadece fiil bularak iki cevabı birden elemiş olduk. Şimdi özneye bakalım. Öznemiz Dolly ve Dolly'yi açıklayan bir yapımız vardı. Burada en sondan başlıyoruz. Yetişkin bir hayvanın DNA'sından klonlanan, bakın yetişkin bir Dolly diye başlamayacağız bir kere. Açıklama yaptığı için açıklamadan sonra Dolly demek durumundayız. Dolly ile başlayan Cümlemizi eledik. A gitti, B gitti, C gitti. D ve E kaldı. E de Dolly ile başlamış. O zaman bunu da eledim. Gördüğünüz gibi yine sadece özne ve fiil bularak doğru seçeneğimizi elde etmiş olduk. Hemen çevirelim. Yetişkin bir hayvan DNA'sından klonlanan ilk memeli olan Dolly. Bakınız, öznemizi önce söylemiş. Was regarded, kabul edildi cümlemizin en sonunda. As a monumental scientific breakthrough when her birth was announced in early 1997, 1997'nin başında doğumu duyurulduğunda çok büyük bir bilimsel gelişme olarak kabul edildi. Seçeneğimizi bulmak sadece özne ve fiile bağlı olmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, çeviri tekniklerimiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuşumdur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.